Sanem, Sanem Hanım, siz neler alıyorsunuz sahadan? Sizin sizin bu işe bakışınız nedir? Nedir? Tükenmişlik sendromuna, raf, raf ömrüne.
Şimdi e, şimdi sadece toplantıyla kalsa e, ne güzel diyeceğim. Toplantı sırasında mail okuma, e, WhatsApp e, cevap verme, hatta mesaj gelen mesaja da ayrı bir cevap verme e, gibi e, sorun, nasıl diyeyim, bir günlük hayatın içerisine girdik aslında. Yani aynı anda hem bir toplantıda olmak zorundasınız, hem WhatsApp'la, çünkü sizi toplantıda olduğunuzu gören yok. O sırada WhatsApp mesajları da geliyor. E, tükenmişlik sendromunu önlemek için aslında herhalde e, bir uzman olmasam da bu konuda kendim için ve çalışan arkadaşlarım için en önemli söylediğim şey e, şu: olabildiğince tek bir konuya fokus olup yapabildiğimiz ölçüde o konuyu kısa sürede karara bağlayıp çok uzatmadan toplantıları da belli bir dakikayı aşmayacak şekilde yaparak e, devam etmek. Yani biraz artık biz anlık ve hızlı karar almak üzerine e, yaşamak zorundayız. Yoksa toplantıların ucu bucağı yok, mesainin de ucu bucağı yok ve e, bir süre sonra da mutlu çalışan e, olmamaya başlıyor.
Doğru.
Mutlu çalışan olmayınca da verimli bir iş hayatı olmuyor aslında.
Olmuyor. Doğru.
E, işin özü bu. E, mutlu çalışan olmak için de bence mesaileri e, dengelemek gerekiyor. E, bunun için e, birazcık toplantısız nasıl karar alınabilir? E, nasıl daha hızlı ve e, efektif olunabilir? E, nasıl bürokrasi engellenebilir? Bunlara çalışmak gerekiyor. Yeni dönem bunu gerektiriyor.